Bizim bahsettiğiniz o 90'lı yıllar, 2000'li yıllar, oralarda o mentörlük müessesesi diyebileceğimiz veya mentörlük tanımına uyan böyle tecrübesini girişimcilere aktarabilecek insanların sayısı hem çok azdı hem de böyle bir kavram belki de yoktu.
Böyle bir kavram yoktu zaten.
Yoktu. Evet. Şimdi de hem girişimcilere, o girişimcilik ekosistemindekilere tecrübelerini aktarabilecek hem de işletmelere bir nevi işletme mentörlüğü yapabilecek, önlerine seçenekler sunabilecek. Şu an yeni yeni bu kavramlar oluşuyor, tanımlamaları ve altları doluyor tabiri caizse.
Ben bu arada 3-4 tane firmaya da mentörlük yaptım. Yani onların iş yapmasına yardımcı olmaya çalıştım. Ha, bildiğimiz kadarıyla, bilgimiz kadarıyla yapmaya çalıştık. Yani sen de yapıyorsun, başka arkadaşlar da yapıyor. Yani her zaman aslında bilginin de bir zekatı var. Tamam mı? Bunları da yapmamız lazım. Yani her şey parada değil. O yüzden böyle çok rahat bu konularda hep beraber destek vermeye çalışıyoruz genç arkadaşlara.
Bir altıncı hisle aslında şu an mesela bir işe, bir girişimcinin yaptığı bir işe baktığın zaman evet ya bu iş olur ya da olmaz, tutar tutmaz diye böyle o tecrübelerle beraber, hani zaman içerisinde o edindiğin tecrübelerle beraber sende bıraktığı tortudur diye bir ifadesi vardı yanlış hatırlamıyorsam, çok güzeldi o. Şu an baktığımızda bir girişime, evet bu girişim gerçekten çok güzel trendleri yakalamış, doğru konumlanmış, işte mavi okyanusta veya kırmızı okyanusta ama işte buralarda rekabet edebilecek o manevra kabiliyetlerine sahip, ekibi güzel diye böyle şey yapabiliyoruz. Yani girişimcileri değerlendirebiliyoruz. Aynısı işletmeler için de geçerli. Yani işletmelerde de bu mentörlüğü, bu şeyi yapabilmek lazım. Onlara doğru yol gösterebilmek lazım.